Emeklilere beş ila altı yedi ila yirmi dokuz Ekim arasında yedi bin beş yüz T L'ye ek on iki bin T L promosyon ödeme. O tarihte başvuranın maaş hesabına yatacak. Ekim ayı, emekli maaşlarının belirlendiği ve emeklilik avantajlarının tartışıldığı önemli bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Meclisin açılmasıyla birlikte emekli maaşlarındaki artış oranları ve diğer emeklilik avantajları konusunda yoğun bir gündem oluşuyor. Bu süreçte, emeklilere sağlanabilecek promosyon ödemelerinin on iki bin T L'ye kadar artırılması gibi olumlu adımlar da gündeme gelmiştir. İşte detayları. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın emekli maaşlarına yönelik iyileştirme çalışmaları, emeklilerin yüzünü güldürdü. Ekim ayı itibariyle mecliste bu konuda çalışmaların başlaması beklenirken, aynı zamanda emeklilere yönelik ek ödemelerin devam etmesi emekliler için olumlu bir gelişme olarak karşılanıyor. Bu çerçevede, emekliler için maaşlarının artırılması ve ek ödemeler gibi düzenlemeler, emeklilerin ekonomik refahını artırmayı hedeflemektedir. İşte bankaların promosyon detayları. S G K emekli maaşını Akbank'tan alanlara on bin T L'ye varan promosyona ek iki bin T L çift para ile birlikte toplamda on iki bin T L ödül fırsatı. Emeklilere yedi bin beş yüz T L'ye varan promosyona ek maksimum kartları aidatsız kullanma fırsatı. Emekli maaşını Garanti B B V A'dan alanlara yedi bin beş yüz T L'ye varan nakit promosyona ek, kredi kartı ile beş yüz T L harcamanıza bin T L bonus fırsatı. Emekli promosyon kampanyası geçerlilik tarihi bir ila otuz bir Ekim iki bin yirmi üçtür. S G K, S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı, emekli maaşını I N G'ye taşıyarak maaş tutarına göre ek koşulsuz sekiz bin beş yüz T L'ye varan nakit promosyon kazanabilirsiniz. Ayrıca otomatik fatura talimatınıza bin beş yüz T L'ye varan ek nakit promosyondan yararlanarak toplamda on bin T L'ye varan nakit promosyon kazanabilirsiniz. Yeni emekliler ve E Y T ile emekli olanlar da, emekli maaş promosyonundan yararlanabilirler. Maaşını üç yıl boyunca bankamız aracılığıyla almayı taahhüt eden tüm S G K emeklileri promosyon ödemesinden faydalanabilmektedir. bir Kasım iki bin yirmi iki tarihinden itibaren geçerli olan promosyon tutarlarına aşağıdaki tabloda yer verilmiştir.